Satış ve pazarlamada hiç söylenmemiş sırlar videomuz başlıyor. Şut.
Ne vardı ya, bu şey vardı. Sırlar Dünyası mı?
Küçük sırlar.
Küçük Sırlar diziydi. Burak Özçivit, Merve Boluğur.
Gossip Girl.
O, o tip bir şey. Bir de Sırlar Dünyası vardı.
Ben bilmiyorum.
Onun müziğini koyarsan montajda sevinirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle birlikte şöyle hafif bir kahve sohbeti bu. Çay sohbeti. Yani pazarlamada ve satışta söylenmemiş olan sırları biraz derleyeceğiz. Nelerdir ne değildir hiç bakılmamış, biraz daha detayına girip anlatacağız. Güzel, keyifli bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde Sırlar Dünyası fonuyla videoya geçiyoruz. Sırlar Dünyası biliyor musun ya? Böyle hani şey oluyordu, ekmeği tutuyordu annesi, böyle yaşlı annesini dövüyorsa eli kırılıyordu falan. Sırlar Dünyası. Bilmiyor musun? Haklısın. Öncelikle arkadaşlar güven vermek çok önemlidir karşı tarafa. Bu güveni neden bundan bahsediyorum? Hemen konumuza geçelim. Şimdi biz ürün satmak istiyoruz. Eğer pazarda var olan bir ürünü, bir muadilini, benzerini ya da bir iki tık kalite iyisini çıkartıyorsak biz ilk önce bir güven vermemiz lazım ve güvenle birlikte müşterimizin kullanmış olduğu ürüne saygı duymamız gerekiyor. Bu çok önemli. Neden böyle söylüyorum? Şimdi siz bir ürünü kabul ettirmeye çalışırken karşı tarafa, karşının ürününü eğer kötülerseniz kendi ürününüzü satamazsınız. Neden satamazsınız arkadaşlar? Bir ürününe karşı deneyimi olan herhangi bir birey, kurum orada mutludur. O onun kullanım konfor alanıdır. Siz konfor alanına hakaret hem de onun deneyimlemiş olduğu, kullanmış olduğu, tercih etmiş olduğu ürünü kötülemeniz onu olumsuz etkilere itecektir.
Yani kendisine hakaret etmiş gibi falan olabilir mi?
Evet evet o kadar da benimsemiş olabilir.
Evet, evet.
Bazı insanlar hani e, savaşa gider gibi benimsiyor, o bizim ürünümüz böyle gerçekten ürünü satıcısı gibi satıyor. Yani bu ürünü kötülerseniz e, geçmiş olsun.
Yusuf Çaykur için Yusuf. <laughs> Çaykur hakaret edin, Yusuf hakaret etmiş gibi olursunuz.
<laughs> Onun gibi gel.
<laughs> Ne demek Çaykur'un çayına hakaret ediyorsun? Bana mı diyorsun? <laughs>
Ya çünkü deneyim sahibi ve deneyimle gördüğü bir şeyi sen ona e, yaşamadığın bir deneyim üzerinden ürünü satarmış gibi yaklaşırsan bu satış arkadaşlar gerçekleşmez. Onun yerine ilk önce karşı tarafın egolarına, yani ters, biraz öncekinde ters ego yapıyordunuz. Onun kullandığı ürünü kötüleyerek zaten düşürüyordunuz. Onun yerine onun egosunu tatmin edecek yola gitmeniz gerekiyor. Yani egosunu dokunacaksınız. Ya abi sen bunu nasıl becerdin? Çok iyi yapmışsın bu işi. Abi bunu gerçekten çok iyi karar vermişsin. Zamanın en iyilerinden biriydi ama bizimkiler de üstüne bunu bunu katarak bunu yaptı. Bakın çok başka bir yere götürdüm. Egoyu yukarıya çıkarttım. Egosunu adam adamın egosunu yukarıya çıkarttınız ya da hanımefendinin. Aa, tamam ben burada iyiyim. Çok yaşa Polat Alemdar. Egosunu yukarıya çıkarttınız. Ego yukarıda. Yakaladınız. Adam da diyor ki şu an hanımefendi, hanımefendi ya da adam. Ben burada mutluyum. Ben burada beni iyi burası deyip zaten onu şu an alanda tutuyorsunuz. Bunun yanında e, karşı tarafın egosunu yukarıya çıkarttık ya. Bir de insanlar alışveriş, yani pazarlamada ya da bir ürünü alırken genellikle mutsuzken mutlu etmek için de gelir kendine. Yani mutsuzluğuna biraz çare, hani bir şeyler alayım, harcama yapayım. Mut <laughs> Gerçekten bu bir yani gerçektir yani.
Beni anlatıyor.
Ondan ötürü onu da mutluluğa çevirmeye de çevir- çalışıyorsunuz. Yani egoyu yukarıya çıkarttım. Onu mutlu etmeye çalışın. Yani sırlardan biri, hani mutsuzluk da gelmiştir oraya. Ne kadar gülse de içi kana alıyordur. Yani onu da mutlu etmeniz çok kıymetli. Daha sonra satışımızda onu hayal ettirmeye yönlendirin. Hayal ettirin. Bu da bir yetenektir. Yani karşı tarafın ya da kendinizin gözünüzü kapattığında anlattıklarınızla ona hayal ettirin. Ürünü yaşatın. Bu ürünü kullandığınızda şöyle olacak, böyle güzel olacak. İşte çok güzel üstünüze oturacak, çok iyi duracak. Bunu böyle bir gecede kullandığınızı düşünür müsünüz? Işıklar altında falan. Hani böyle gözünde canlandırmaya yönlendirin. Canlandırılmış ürün beyne direkt bu ürünle ilgili sıcak mesajı verir. Beyin çünkü görsele önem verir ve görsel olarak da onu yaşattığınız için onu gerçek zanneder ve direkt kişiye bu mesajı gönderir. Yani kişinin ilk önce beyniyle konuşun. Bir diğer sır olarak da şunu söyleyebilirim. Olumlu etki bırakma. Olumlu etki bırakmak da e, bu da yeni bir sır olarak söyleyeyim. Şu an bizde hala böyle ilk dokuz saniye, ilk on saniye etkisi diye konuşulur bu. dokuz saniyede on saniyede karşı tarafı etkilemeniz gerekiyor gibi. İlk dört saniye e, dış görünüşünüzle. Sonraki beş saniyede bir söyleminiz, kendinizi ifade etmeniz, işitsel olarak ifade etmeniz ya da sorunuz, söyleminiz, hareketiniz. Artık arkadaşlar bu süre beş saniye.
Dünyada seviye şu an burada beş ve dört saniyelere kadar inmiş durumda. Bunun ilk bir bir buçuk saniyesi dış görünüş. Dış görünüşünüz hemen görüyorsun, çıt, dış görünüşü bir buçuk saniyede onayı veriyorsunuz. Geri kalan üç üç buçuk saniyede ise yapacağınız, söyleyeceğiniz bir söylem, bir nokta atış o satışın gideceği noktayı belirliyor. Bu yani artık süre beş saniye, on saniye durum bitti. beş saniyede karşı taraf üzerinde bir etki, iyi bir enerji bırakamazsanız o satış büyük satış olmaz.
Peki neden değişti bu?
Çünkü neden değişti? Çok hızlı yaşıyoruz her şey. Her şey çok hızlı yaşanıyor. Yani nasıl söyleyebilirim bunu? Global düzende e-ticaretin ve yeni düzenin getirdiği hız buraya da yansıdı. Yani bilgisayar çağından bilgisayar çağı artık zaten bilgisayarda beş saniyede neler neler yapılabiliyor. Yani hızlı görme, görsel etkileşim hızlandı. Bundan ötürü ve rekabet çok yüksek.
Çok çabuk tüketiyoruz.
Mesela bununla ilgili hemen örnek verebileceğim iPhone. iPhone'un yapmış olduğu çalışanlarına bakın. Çalışanlar tek tip, siyah kıyafet. Aynı iPhone çalışanı etkisini yapıyor belli bir kalıpta. Yaklaşımları hepsinin aynıdır. Aynı şekilde yaklaşır. Hepsinin konuşma tarzı ve belli bir kalıplar içerisinde. Bunu iPhone olarak örnek verebilirim.
Teşekkür ederiz.
Ve son olarak yön vermek arkadaşlar. Bu da sorularla yön vermek. Yani siz veriyorsunuz. Karşı taraf değil, siz ona yön vermeniz gerekiyor. Yani mesela karşı rejiyle bunu hemen yapalım. Akşam ne yemek yapacaksın?
Bilmiyorum.
Şu an şu an kendisi benim sorduğum soruya cevap verdi. Neden bilmiyorsun? Şu an benim dediğim yerde. Ben ona yön veriyorum. Neden bilmediğini. Şu, sonra oradan da şunu yap diyeceğim ve onu yapacak. Yönlendirdim onu şu an.
Hadi deneyelim.
E, yani söyledim. Artık sen bilmiyorum dedin.
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsunu? Yavaş yavaş kendi yönüme doğru çekiyorum seni. Yani bu tamamen bir teknik. Hani bu şey gibi sağ sol. Oyun konsolu gibi düşünün. Oyun nesliyiz hani. Oyun konsolu gibi düşünün. Sağa sola böyle iç sorularla yön veriyorsunuz. Karşı tarafta kendisi söylüyormuş gibi hissedecek. Yön vereceksiniz. Akşam şöyle bir yemek olsa nasıl olurdu dediğimde de o yemeği yapacak direkt üstüne.
Ben ne yapayım yemek olarak?
<laughs> Yani sorularla yön vermeyi de ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satış ve pazarlama ile ilgili böyle hafif sırlar üzerine biraz sohbet ettik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve diğer satış, girişim, gelişim videolarımıza bakmayı, motivasyonunuzu arttırmayı ve girişiminizi yapmayı unutmayın. Çok yakın zamanda challenge, iş challenge'ımız da gelecek. Sizleri seviyoruz. Bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın. Arkadan yorum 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 yazıyorlar. Bu videoya güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.